Hendek Savaşı ile alakalı, Ahzab Savaşı ile alakalı kısa bir siyer bilgisi aktarayım. Böylece sure biraz daha güzel anlaşılır olsun inşallah. Uhud'da Peygamber Efendimizin yerleştirdiği okçuların ganimete meylederek yerlerini terk etmeleri, duruşlarını bozmaları neticesinde bir hezimet geldi Müslümanlara. Bu hezimetin arkasından Suudi Arabistan Yarımadası'ndaki bütün Arap kabileler Müslümanların aleyhine geçtiler. Yahudisiyle, münafıkıyla, müşrikiyle Suudi Arabistan Yarımadası'ndaki bütün kabileler cesaretlendiler, ümide kapıldılar ve Müslümanları kökünden kazımak üzere yeminler etmeye, hazırlıklar yapmaya başladılar. Bu işin ilk raundu olarak Mekke müşrikleriyle anlaşan bir kabile Peygamber Efendimiz'e müracaat etti. Dediler ki ya Resulallah, bizim kabile Müslüman olmak istiyor ama içimizde İslam'ı bilen hiç kimse yoktur. Bize İslam'ı tebliğ ve talim edecek tebliğciler göndersen dediler. Ve Peygamber Efendimiz sekiz kişilik bir alim hafız grubunu o kabileye gönderdi. Rici denen mevkide o kabile o Müslümanlardan, o yiğitlerden altısını şehit etti. İki tanesini de götürüp Mekke müşriklerine sattılar. Beni Amir kabilesinin reisi de yine gelip Peygamber Efendimiz'e müracaat etti. Müslüman olmak istediklerini, kendilerine İslam tebliğcisi gönderilmesi gerektiğini söylediler. Allah'ın Resulü en nadide hafızlardan, İslam'ı en iyi bilen sahabenin alimlerinden kırk kişiyi de onlara gönderdi. Maune kuyusunun kenarında bir komployla kırk tane Müslümanı onlar da şehit ettiler. Dış dünyada bu, bu tür menfur hadiseler devam ederken Medine'de de Beni Nadır Yahudileri Peygamber Efendimiz'e başarısız bir suikast girişiminde bulundular. Böylece sanki Uhud'daki yenilgiden sonra tüm dünya kafirleri Müslümanları yok etmeye soyundular. Müslümanları yok edebilecekleri konusunda cesaretlendiler, ümide kapıldılar. Mekke müşrikleri de tüm Arap kabileleri yanlarına almak kaydı şartıyla hazırlığa başladılar. Uhud'un yenilgesin, yenilgisinden iki ay bile geçmeden tüm Arap kabileleri birleşip Müslümanları yok etmeye yemin ettiler.
Hendek Savaşı, Ahzab Savaşı sadece Medineli Müslümanlarla Mekkeli müşrikler arasında gerçekleşen bir savaş değildi. Tüm Arap kabilelerin birleşmesiyle meydana gelen Ahzab'la, Ahzab da zaten birleşik ordular anlamına, hizipler anlamına gelen bir kelimedir. Tüm Arap kabilelerle Müslümanların gerçekleştirdiği bir savaş idi. Mekke müşrikleri, Hayber Yahudileri, Gatafan kabilesi, Hudayl kabilesi, Beni Kaynuka Yahudileri, Mürre kabilesi, Eşca kabilesi, Saad kabilesi ve Esed kabilesi olmak üzere bütün Arap kabileler birleşti. yirmi dört bin kişilik bir ordu hazırlayıp Müslümanları kökünden kazımak üzere Medine'ye yola çıktılar. Bunu haber alan sevgili Peygamberimiz ashabını mescitte topladı, onlarla istişare etti. Sahabeden Selman-ı Farisi, Fars taraflarından, İran taraflarından gelmiş bir Müslüman, belki Allah söyletti ona bunu. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, bizler İran taraflarında çok güçlü bir orduyla karşılaşacağımız zaman şehri müdafaa etmek üzere, bir müdafaa savaşı vermek üzere hendek kazardık deyince Allah'ın Resulü bu fikri beğendi. Mekke müşriklerinin, Ahzab'ın, birleşik orduların Medine'ye ulaşmaları bir hafta kadar süre alırdı. Allah'ın Resulü dedi ki gece gündüz bir hendek kazmaya hazırlanın dedi ve altı günde dört buçuk metre yüksekliğinde, beş metre eninde ve altı kilometre uzunluğunda bir hendeyi altı günde Müslümanlar kazmaya muvaffak oldular. Medine'nin güneyi dağlık bir bölge olduğu için düşmanın o taraftan gelme ihtimali zayıftı. Doğu tarafı bağlık, bahçelik olduğu için yine Ahzab'ın, o birleşik orduların o taraftan gelme ihtimali de zayıftı. Güneydoğu tarafında da Beni Kureyza Yahudileri vardı. Sevgili Peygamberimiz daha önce Medine'yi birlikte müdafaa etmek üzere Beni Kureyza Yahudileriyle de anlaşma yapmıştı. O tarafta biraz garanti gibiydi. Kadınları ve çocukları o bölgeye yerleştirdi Peygamberimiz. Onların başına muhafızlar koydu ve Sel Dağı'nı arkasına almak kaydu şartıyla Medine'nin diğer tarafına altı kilometrelik bir hendek kazmaya muvaffak oldu Peygamber Efendimiz ve üç bin civarında muhariple, üç bin civarında mücahit Müslümanla hendeğin gerisinde düşmanı beklemeye başladı.
Mekke müşrikleri geldiler, şaşırdılar. Çünkü Arapların tarihinde böyle bir hendek stratejisi yoktu. Hendeyi aşamayacaklarını anlayınca Güneydoğu taraftaki Beni Kureyza Yahudilerini sıkıştırdılar o taraftan girebilmek için. Kureyza Yahudilerini Peygamber Efendimiz de yaptıkları anlaşmayı bozmaya ve kendileriyle birlikte hareket etmeye zorladılar. Beni Kureyza Yahudileri önce kabule yanaşmadılar. Biz Muhammed'le yaptığımız anlaşmayı bozamayız, böyle bir şey yapamayız dediler. Ama Mekke müşrikleri tehdit ettiler. Dediler ki, ey Yahudiler, bu fırsat bir daha ele geçmez. Bütün Arap kabileler Muhammed'in işini bitirmeye sallallahu aleyhi ve sellem ve ona inananların kökünü kazımaya yemin ettiler. Değilse eğer onunla anlaşmayı bozmazsanız, bizim müttefikimiz olmazsanız sizi de düşman ilan edeceğiz deyince Beni Kureyza Yahudileri Peygamber Efendimizle yaptıkları anlaşmayı bozup onlar da Ahzab'a katıldı, gelen müşriklere katıldı. Bu haberi duyunca sevgili Peygamberimiz çok üzüldü. Müslümanlar tedirgin oldu. O taraftan düşmanın saldırma ihtimali doğdu. Kadınları ve çocukları da o tarafa emin bölge diye yerleştirmişlerdi. Böyle bir tehlikeyi duyunca Allah'ın Resulü Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Ubade'yi gönderdi. Gidin şu Kureyza Yahudileri eğer anlaşmalarına hala sadıklarsa dönüşte ordunun duyabileceği yüksek bir sesle bunu duyurun, herkes duysun. Eğer Kureyza Yahudileri anlaşmayı bozmuşlarsa gizlice bana söyleyin, kimseye duyurmayın dedi. Orduda bir tedirginlik olmasını da istemiyordu sevgili Peygamberimiz. İki sahabi dönüşte gizlice Peygamberimize dediler ki, ey Allah'ın Resulü, Beni Kureyza Yahudileri bizimle anlaşmayı bozmuşlar, Mekke müşriklerine katılmışlar deyince bu haber kısa sürede ordunun içinde duyuldu ve Müslümanlar büyük bir tedirginlik yaşadılar. Bu arada Gatafan kabilesinden Nuaym isimli bir sahabe yeni Müslüman olmuştu. O sahabe geldi Peygamber Efendimiz'e dedi ki, ey Allah'ın Resulü, benim Müslüman olduğumu kabilem bilmiyor, kimse bilmiyor, yeni Müslüman olmuştu. Bu durumu kullanabilirim dedi, izin verirseniz dedi. Allah'ın Resulü buyurdu ki, haydi git, el harbu hut'atun, harp hiledir, düşmanın arasına ayrılık tohumları saç, fitne tohumları saç dedi. O sahabe Önce Kureyza Yahudilerinin yanına gitti. Dedi ki dostlarım, ben sizi seviyorum. Bir endişemi sizinle paylaşmak istiyorum. Beni Kureyza Yahudileri nedir ey Numan söyle bakalım dediler. Şimdi siz Hazreti Muhammed'le anlaşmayı bozup Mekke müşriklerine iltihak ettiniz ya. Hadi şu hendeyi aşamazlar da zaman uzunca sürer de Mekke müşrikleri Ahzab ordusu bıkıp usanıp da Mekke'ye dönerse siz Medine'de sap gibi ortada kalacaksınız. Muhammed ve çevresindeki Müslümanlar sizin kökünüzü kazır. Peki ne yapalım, doğru söylüyorsun dediler. Şu Mekkelilerden, Ahzab'dan yetmiş kişilik bir rehine isteyin. Onlar sizin yanınızda kalsın. Mekke müşrikleri sizi kendi başınıza terk edip gitmekten vazgeçsinler. Böyle bir rehine isteyin dedi. Onlar kabul ettiler. Doğruca Gatafan kabilesinin yanına gitti. Mekke müşriklerinin yanına gitti Nuaym Efendimiz. Onlara da dedi ki dostlarım, kulağıma bir kısım laflar geldi. Duydum ki Beni Kureyza Yahudileri Muhammed'le yaptıkları anlaşmayı bozduklarına çok pişman olmuşlar. Anlaşmayı yenilemek istiyorlar ama Muhammed'in de gönlünü alabilmek için sizden yetmiş tane bahadırı alıp ona teslim edeceklermiş. Dikkat edin, benden sizi uyarması siz bilirsiniz dedi. Gatafanlılar ve Mekke müşrikleri bekleyelim bakalım Nuaym'ın dediği doğru mu? Ertesi gün Kureyza Yahudileri bir teklifle geldiler. Dediler ki çekip giderseniz ne olur bizim halimiz? Bizi Medine'de yapayalnız bırakırsanız ne olur bizim halimiz? Çekip gitmeyeceğinize, bizi yapayalnız bırakmayacağınıza dair yetmiş tane insanı bize rehin verin deyince Mekke müşrikleri ve Gatafanlılar dediler ki ha demek ki Nuaym'ın dediği doğruymuş. Böylece rehin de vermediler. Kureyza Yahudileriyle araları açıldı. Nuaym Efendimiz müşriklerin, kafirlerin Yahudilerle arasına böyle bir fitne tohumu ekti ve o taraftan da giremedi Mekke müşrikleri. yirmi beş gün kadar bu kuşatma sürdü. Müslümanlar gerçekten çok sıkıntılı anlar yaşadı. Biraz sonra anlatacak Rabbimiz. Ama Allah diyor ki savaşları yöneten Allah, savaşların neticesini belirleyen Allah, savaşın galibini ve mağlubunu belirleme yetkisine sahip olan Allah diyecek ki bir rüzgar gönderdik diyecek. Allah bir gece bir rüzgar gönderdi. Soğuk bir rüzgar.
O rüzgar Mekke müşriklerinin Ahzab ordusunun ateşlerini söndürüyor, çadırlarını söküyor, hayvanlarını dağıtıyor, yerde ne kadar kum varsa kafirlerin gözlerine sokuyordu. Bu arada görünmeyen ordularımızı, melekleri de gönderdik diyor Allah. Melekler de müşriklerin çadırları arasında tekbir sesleriyle nida etmeye başlayınca kuşatıldıklarını, sarıldıklarını zanneden Mekke müşrikleri atlarına bile binemeden, çadırlarını bile sökemeden Mekke yolunu tuttular. yirmi beş günün sonunda bir tek Müslümanın burnu bile kanamadı. Ama üç tane kafir Hendek'i aşmayı başardı. Onlardan birisi güçlü kuvvetli bir bahadırdı. Onu Hazreti Ali Efendimiz hakladı. Diğer iki kafiri de öteki Müslümanlar hakladı. Böylece üç tane kafir gebertildi. Ama Müslümanlardan bir tanesinin burnu bile kanamadan Mekke müşrikleri çekip gitti. Sabahleyin bir baktı ki Müslümanlar müşriklerden eser kalmamış. Allah'ın Resulü buyurdu ki artık müşriklerin, Mekke müşriklerinin bundan böyle Medine'ye saldırmaları bitti. O cesareti asla bulamayacaklar. Sıra bizde. Çok yakında ey ashabım Allah'ın izniyle Rabbim bize Mekke'nin fethini müyesser kılacak dedi. Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki ey Muhammed, sakın silahlarınızı indirmeyin. Şu sizi arkanızdan hançerlemeye çalışan Beni Kureyza Yahudilerinin defterini dürün dedi. Allah Resulü buyurdu ki Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir Müslüman Kureyza mahallesine, Beni Kureyzalıların mahallesine varıncaya kadar ikindi namazını kılmasın, ikindi namazını orada kılacağız dedi. Yürüdüler Beni Kureyza mahallesine. Medine'de bir mahalleydi. Beni Kureyza Yahudileri Müslümanların kendilerine doğru geldiğini görünce damlara çıktılar. Müslümanları övecek, Peygamber Aleyhisselam'ı methedecek sözler söylemeye başladılar. Ama geçmiş olsun hainler. Allah'ın Resulü büyük bir kısmını öldürdü, büyük bir kısmını da esir alıp Hayber'e sürdü. İşte bakın bu surede bu konular anlatılacak. Yeri geldikçe inşallah ayetler üzerinde duracağız.